Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şu gördüğünüz oyunu oynayacağız. Hadi başlayalım bakalım. Ben oyunu biliyorum ama sizlere de gösterip sizlerin de anlamanızı istediğim için bu oyunu sizlere de göstereceğim. Böyle başlangıç. Premium'u. Burada tam beş tane haritamız var. Ben tabii ki şunu seçiyorum. Bu daha eğlenceli, daha güzel. Belki oyun yüklemiyor, belki yükleniyor. Yani bu, bu ekrandan sonra simsek ekrana gelip kapanıyor. Bu reklam şeyi, reklam şeyi biriktirip birer birer şunları alabilirsiniz. Böyle geri alabilirsiniz. Sıfıra düştü ya. Reklama, reklama gelip reklama, reklamla alıp yani bunu bu şeyden kazanmak istiyorsunuz yük, yukarıdaki mavi şeyden. Ara ara reklamlar giriyor. Orada bu siz bundan veriyor. Öyle. Tabii bu, bu sıfır ya. Hani böyle üstünü bir, bir yazan şey istiyorsunuz. Buna basın, bedava araba yani, ama reklam izleyerek bir de şu mavi şeyden iki tane kazanın. Öyle. Şimdi e, edit'e basıyorum. Edit. Edit'e bastım, böyle oluyor. Tabii şunları aramıyorsunuz. Yani alışveriş aracı, alışveriş arabası olan şeyleri aramıyorsunuz. Dediğim gibi mavi şeydeki o, olan şeylerden alabiliyorsunuz. Bir, bir tane mavi şey var ya. Bir tane mavi şey alabiliyorsunuz. İki tane var ya. O iki tane veriyorsunuz ona. Öyle. Üç mü? Üç tane veriyorsunuz. Hiçbir şey yok mu? O bedavadır arkadaşlar. Öyle. Şimdi ben şu kırmızıyı alayım. Şöyle yapayım. Öyle yaptım. Siyahlara geçtik. Aynı şey siyahlarda var. Bu da gördüğünüz bu, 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 bu. Hepsi de öyle arkadaşlar. Kendimden koyacağım. Kendimden koyacağım arkadaşlar. Kardeşim geldi yanıma. Böyle koy, böyle koy. He, kendim istediğim yere koyabiliyormuşum böyle. Buraya koydum ya kendimi. Tam böyle. Şimdi bu arabaya benim buraya basıyorsun. Gidiyoruz. Size bir şey göstereceğim. Bir dakika. Dur. Dur. Edit'e basayım bir edit. Sizin gördüğünüz şu dev şey var ya, bu dumanlı olan. Sizi oraya kolayca çıkartabilirim ama aslında çıkmıyor.
Göstereceğim size nasıl çıktığınızı. Çıktığımı. Oyunu girdiğiniz zaman belki siz de yapabilirsiniz. Abi düşeceğim düşeceğim düşeceğim. Bakın şu ağaçlardan geçeyim. Lan arkadaşlar dediğim şey oldu.
Yaz bakalım oğlum.
Arkadaşlar olduğu gibi böyle reklam geliyor ya. Böyle bir, bir tane böyle bir tane bir tane kazanabiliyorsunuz. Aa! Allah Allah Allah. Tam buraya geldim buraya geldim. Çık yukarı. Yukarı çıkalım. Şöyle çıktık. Tamam şimdi buraya çıkıyoruz. Bakın bazı kazık gazı kökleyin kökleyin. Köklediniz mi? Atlayın. Atlayın. Geldik. Araba aşağı gitti la. Araba nerede? Editöre bas bir arabaya bakayım bir. Araba galiba içine düştü. Tam bir şey olmaz. Tanrı seni araba. Buraya atlarsanız canım gidiyor arkadaşlar canınız. Size şu an atlayacağım. Ay, canım gitti. Canım gidiyor. Aa! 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 Araba düşmemiş ya buraya. Editör. Ben bunun ismini editör koydum ya. Bebek. Selamünaleyküm bebeler. Ölüyorlar. Ben burayı doldurayım bir durun. Şöyle. Play. Allah o reklam çıktı arkadaşlar. Arkadaşlar devam ediyoruz. Böyle geri geldiler bunlar. Bir dakika ben şeyine gir. Hepsini şu pompalıyla. Tamam. Şunları Sen gel bakalım. La kim vurdu bana? Mal. Patladı. Al. Al. Squid Game oynuyoruz. Hareket ettim. Sen ve sen. Patlayın lan. Ya bu da teslim oluyor. Sen patla. Al. Al. Al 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 al. Al. Bismillah. Şurada da patlayamaz. Patladı. Patladı oyun la. Allah bu bak. Abi ben oldu. Ben ben oldu hayır. Aa, reklam geldi, ben gidiyorum. Devam ediyoruz arkadaşlar. Yine şey geldi. Şunun kafa kafasından değil, şurasından patlatayım. Goodbye. Aa böyle. Dur. Ananı patladı. Tam dışarıda da vardı en son hatırladığıma göre. Çünkü artık dışarıda şey olmuştu. Öleceğim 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 öleceğim. Hayır attım at. <coughs> Editör editör editör. Kendim buradayım. Şuraya ayarlayayım kendime. Ben bir araba çağıracağım. Ne çağıracağım? Sizin için şu Bugatti'yi çağırıyorum lan. Koy şuraya. Play. Araba, araba. Araba gel buraya. Araba. Araba. Araba gitti. Araba gitti. Gel buraya.
Araba nerede la? Editör, editör, editör aç, editör. Editör. Burada buldum arkadaşlar şunu. Şurada hemen kendimizi hemen oraya ışınlayalım. Tamam. Reklam arkadaşlar bu gene. Arkadaşlar yapacağım bir şeyim olmuyor. Oyunu demiştim ya size. Oyun böyle olup siyah yüzle kapanıyor. Oldu. Yani yapacak bir şeyim yok. Videomuz bu kadardı. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz.